Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Selamun aleyküm diyeyim. İyiyiz inşallah. Çok şükür biz de iyiyiz. Bugün kısa bir sohbet yapmak istiyorum. Haziran ayında, 2023'ün Haziran ayında 21 Haziran dün için dünyanın tam ortasında magmaların içinde bulunan dünyanın çekirdeğinin durup ters döneceğini söylediler. Ve bu da kutup taklası denen kutupların yer değişmesi olayının gerçekleşeceğinin delili olduğunu söylediler. Bunu bilenler, bilim adamları, bu söylendi. Bunun neticesinde de belli bazı şeylerin farklı seyredeceğine dair işte dikkatli olunması gerektiği falan filan vesaire bir sürü şeyler söyleniyor. Dünya bir değişik halde velhasıl ama hani Bakara 204 müydü o, hangi ayette ya Rabbim? Evet, Bakara 204. İnsanlardan öylesi de vardır ki dünya hayatına ilişkin sözleri senin hoşuna gider. Bir de kalbindekini Allah'a şahit tutar. Halbuki o düşmanlıkta en amansız olandır. Ondan sonra 205. O senin yanından ayrılınca yeryüzünde bozgunculuk yapmaya, ekin ve nesli yok etmeye çalışır. Allah ise bozgunculuğu sevmez. Demek ki şu anda şeytanın güdümünde ekini ve nesli, yani insanı ve her şeyi yok etmeye, tersine çevirmeye çalışan bir güruh var. Bu durum karşısında da bizler elimiz kolumuz bağlı öylesine duruyoruz. Hakikaten elimiz kolumuz bağlı, hiçbir şey yapmıyoruz. Dolayısıyla dünyanın meşgalesi içerisinde yuvarlanıp gidiyoruz derler ya. Onun gibi işte insanlara ne diyeyim ki, geçim derdi boylarını aşmış. Her şey ortada. Ellerimizde, telefonlarda, dünyanın neresinde ne varsa bütün her şey göz önünde. En küçüğünden en büyüğüne herkesin her şeyden haberi var. İstekler, arzular perçinlenemiyor. Önüne geçilemiyor. Belli bir tatminsizlik içerisinde ulaşan ulaşıyor, ulaşamayan kendini eksik hissediyor. Dolayısıyla insana kendi kendisi de, Rabbisi de, her şeyi de unutturuldu bu vesileyle. Ama bu unutmak isteyene, unutmayalım arkadaşlar ya. Tapır tapır bu kadar depremler oldu, bilmem neler oldu, bu kadar insanlar gitti. Gidiyor işte, insan bu dünyada baki değil, kalıcı değil. Gidiyor. Demek ki Biraz olsun aklımızı başımıza toplayıp eğer biz ölümsüzlük istiyorsak, eğer biz gerçekten insanca bir hayat istiyorsak bu dünya bir fragman gibi bize örnekler gösteriliyor. Burada cehennemi hayat da var, cenneti yaşayışlar da var. Bundan sonraki gelen hayatımızda, gelecek olan hayatımızda biz kendi tercihimizle yerimizi burada belirlediğimizde Allah da bize o güzel yerlerin kapılarını açacaktır. Ben öyle inanıyorum. Öyle de olduğundan eminim. Ama maalesef şimdi bu bilimsel, teknolojik kısmına daldığında bütün güç ellerindeymiş gibi görünüyor. O insanların işte şunu yapıyorlar, bunu yapacaklar. Efendime söyleyeyim işte mesela şu günlerde iki tane bebeğe değişik hayvan genleri mi nakletmişler, ne yapmışlar Çin'de? Yani yarı hayvan yarı insan nesiller ortaya çıkarmak istiyorlar. Gerçekten mitolojiye baktığımızda da hani yarısı at yarısı insan, yarısı keçi yarısı insan böyle şeyler var. Satir mi denir ne denir onlara işte. Böyle yaratıklar da var. Geçmişte de mi olmuş böyle? Bunlara kimera deniyor. Mesela domuzla insan karışımı, keçiyle insan karışımı vesaire vesaire. Böylece ne yapmaya çalıştıklarını bilemiyorum. Öncelikle başlama noktaları güya insanı güçlü kılmak, daha bir uzun ömürlü yapmak vesaire gibi görünse de bunun arkasında farklı şeyler var. Yani niye ki insanlar bu şekle dönüştürülüyor? İşte yarın bir gün maymun insan, domuz insan. Bu bende şunu çağrıştırıyor. Hani ayetler var ya şeyde mesela Bakara 65'te cumartesi yasağını çiğneyenler deniyor. Onlar maymunlar ve domuzlar olarak dönüşüyorlar. Maide 60'ta şeytani güce tapanlar, yani tamamıyla bu şeye tapanlar yine maymunlar ve domuzlar olarak dönüşüyorlar veya maymunlar. Yine Araf Suresi 166'da yasakları çiğneyenler. Bakın Allah'ın emir ve yasaklarına karşı geline geline bu tür olaylar bizim başlarımıza gelmeye başlamış. Peki o iki çocuğun ne suçu vardı? Ya işte biz burada diyorum ya hani belalar geldiğinde çocuktu, büyüktü bakmıyor yani. Artık bizim yaşayışımız geneli kapsıyor. Bizim boş vermişliğimiz başlarımıza bu işleri açıyor. Allah'tan geliyor. Kul eliyle de olsa Allah'tan geliyor. Yani ben gerçekten o kadar çok şeyler yaşadım ki hele şu son zamanlarda. İnanamıyorum insanların şeylerine, bu dünyadan beklentilerine, yaşam felsefelerine.
Yani insan nasıl kendisi için en kötüyü tercih eder? Bunu bir türlü kabul edemiyorum. Bu Allah'a ki iman ediyorsanız, etmiyorsanız bir diyeceğim yok. Ama namaz kılıyorsunuz. Ama başka şeyler yapıyorsunuz. En azından bir eşhedü çekiyorsunuz, kelime-i tevhid söylüyorsunuz. Görüntünüz Müslüman gibi. Eğer siz bu Allah'a inanıyorsanız Allah'ın vaatleri var. Neden kendinizi en kötü olanı tercih ediyorsunuz? Neden bu dünya için yalanı konuşuyorsunuz? Neden bu dünya için egonuzun, benliğinizin esiri oluyorsunuz? Bakın bunlar bizi nerelere getirdi. Biz daha öldükten sonra göreceğimiz azapları düşünürken bakın neslimize ne azaplar layık görülüyor. Dünya nüfusunu azaltıyorlar. Bunun için her türlü şeye başvuracaklar. Nesli yok ediyorlar. Zaten kimyasallarla yok oluyor. Denize dökülen kimyasallar var, havaya karışan kimyasallar var. Ondan sonra bir sürü şey var. O işte LGBT olayının serbestleştirilmesi. Bakın bu da Allah'tan. Kapı arkalarında gizli gizli o kadar çok yapıldı ki bu işler. En sonunda Allah bizim yüzümüze vurdu. Siz bunu yapıyorsunuz, işte size serbest ediyorum dedi. Çok yapıldı. Yüzyıllardır. Müslümanım diye diye yapıldı. Ben bunları biliyorum ya. Söylüyorum ama elimde şeylerim var. Kanıtlarım var. Yaşadığım hayatta da var. Elimde okuduğum bazı kitaplardan, şuradan buradan duyduklarım da var. Artık eğer yanlış getiriyorlarsa tarihleri bize, veballeri kendi boyunlarına. Ondan sonra işte bunları yapa yapa karşımıza LGBT diye bir şey çıktı. Bununla da nesli yok ediyorlar. Evlilikler yıkım halinde. Tapır tapır evlilikler gidiyor. Neden? Çünkü açıyorsun o küçük videolarda her şeyler ortada. Erkeklerin, bilhassa erkeklerin, adamların kafaları, akılları kayıyor gidiyor. Aile birliği düzeni kalmıyor. Ne bileyim, her şey darmadağın, her şey karma karışık. Gerçekten şeytan sözünü tuttu. Doğru yollarımızın önüne oturdu, bizleri saptırıyor. Arkadaşlar, halis kullarını saptıramayacağını biliyoruz. Allah'ın da bizde beklenti, Allah'ın da istediği zaten o halis kulları. Şeytan bizim, şeytanı Allah'ın yaratması bu sistemin içinde insanın olması için, insanın oluşması içindir. Ne kadar sağlamsanız, ne kadar kendi içinizdeki hayvanatınızı bir araya toplayıp yönetebiliyorsanız, insanlık yerinizde oturabiliyorsanız, işte o zaman Allah'ın istediği gibi olacağız. Ama yok, eğer biz hala kendimizi bırakmış, işte Allah'ı haşa haşa hiç kale almadan, işte şeytani sisteme iyice bir kendimizi bağlamışız.
Oralarda sürünüp duruyorsak, oradan da gelen her şeyi kabul edersek işte sonumuz. Kimeralar denen yarı hayvan yarı insan varlıklara dönüşeceğiz. Çok uzun zaman da vermiyorlar yemin ederim. Çok fazla da uzağa göstermiyorlar. İşte o ayetlerdeki yasakları çiğneyenlerin domuzlara, maymunlara döneceğini. İşte bunu şöyle açarlar. Efendim işte maymun gibi taklitçi olacak, domuz gibi bilmem çok yiyen olacak. Yok yok yok. Öyle Kur'an-ı Kerim'den bahsediyoruz biz. O ayetleri boşa yazmadı bize. Boşa yazmadı. Bugünler için yazdı. O Allah ki kendi mülkünü bilmiyor muydu? Bugünler için yazdı. Yasakları çiğnemeyin diyor. Yol gösteriyor. Dönüşü var şu anda bile. Biz eğer yasakları çiğnemekten vazgeçtiğimiz takdirde Allah'ın o şeytani tarafta olan kulları da hiçbir şey yapamazlar. Ama biz hala buralarda sürtüyoruz, sürünüyoruz. Kendi adıma özür dilerim. Onun için de başımıza bu işler geliyor. En kısa zamanda inşallah kendimize gelip bu Allah'a gerçekten, Allah'a ve ahirete gerçekten iman ediyor muyuz? Bir kendimizi yoklayalım. Bakın bu dünya öyle de geçiyor, böyle de geçiyor. Geçer, biter. Burada her şey geçer, biter. Hep der ya ayetlerde, dünyada ne kadar kaldınız? Bir gün veya daha az. Yok yok der. Bir saat falan der ancak der. Öyle bir şey burası ya. Burası öyle bir geçiş yeri ya. Ama ne yazık ki yaşarken her şey çok zor geliyor. Neden bundaki neslimize hayvanlar gibi insanla hayvan arası bir yaşamı layık görelim? Ne oluyor? Onlar ona dönüşüyorlar. İnsan diye bir şey kalmayacak ortada. Zaten istenen 500 bin veya 5 milyon kişinin kalması dünya yüzünde, onu oluşturmak için de her türlü melanetler layık görülüyor bize. Biz hala daha işte açıyorsun, kadınlar göbek atıyor, erkekler şunu bunu yapıyor, bilmem ne yapıyor. Kimsenin hiçbir şey umurunda değil. Şimdi bana diyeceksiniz ki ne yapalım? Ya ne yapalımı var mı ya? Tefekkür edin, güzel düşüncelere dalın, zihninizde bilimsel bir bilgiyi alın, onun üstünde tefekkür edin. İlla oturup da ben size ayet tefekkür edin demiyorum. Bakın bir şey duydum bugün. İnsanlardan alınan veya işte hayvan her neyse bir kanı her şeyinden temizliyorlarmış. Onu mesela buzdolabına koyuyorlar ama içinde hiçbir şey bırakmıyorlar kanı kan yapan. 3 gün sonra mı, 3 saat sonra mı o kanı aldıkları varlıkla, o varlıktaki olan kan ile o buzdolabındaki kan aynılaşıyormuş, aynılaşıyormuş. Düşünebiliyor musunuz?
Bunlar nedir ya? Bu kanın diyorlar. O AB bilmem ne şeyinden, gruplarından hariç, şunundan bunundan hariç. Genlerini bile almışlar o kanın içinden. Bakın buzdolabına koydukları kanın içinden genleri bile çekip almışlar. Buna rağmen gen de oluşmuş, diğer şeyler de oluşmuş. Bu diyorlar nedir diyorlar. Bunun içinde ne var? Ne var diyorlar. Öbür kişi de diyor ki kuantum işte diyorlar. Kuantum şeyi var. Biliyor muyuz kuantum nedir? Yok, hiçbirimizin pek bir ne duymayan bile vardır belki, ilgilenmeyen bile vardır. İşte bir taraftan çıkıp bu işlere fazla dalmayın diyenlere uyanlar vardır. Niye dalalım arkadaş? Durmadan göbek mi atalım? Reels videolarda göbek mi atalım durmadan? Yemek mi pişirelim durmadan? Ne bileyim, daha bir sürü şey var yani. O kadar çok şey var ki anlatabileceğim. Ama videoyu bugün de çok fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle ki, yani daha doğrusu çok fazla birdenbire kafa karıştırmak istemiyorum. İşte size bir şey, buyurun düşünün, üstünde düşünün, hayretiniz artsın. Nedir bu? Her şeyini aldıkları kanın içindeki nedir? Allah'ın kudretidir. Allah'ın emri duruyor orada. Allah'ın emri duruyor. Allah'ın gücü kudreti duruyor. Biz her şeyi bilemeyiz. Biz bilemediklerimize gayba yani iman ederiz. Ama iman ede ede de bilme gücümüz artar. Bilme kapasitemiz artar. Bir gün olur ki böyle ayan açılır her şeyler gözümüzün önüne. Ama ki ilgimizi, dikkatimizi verirsek şayet. Vermezsek.